Herkese merhaba arkadaşlar. Bazı internet sitelerinde Açık Öğretim Lisesi sınav sonuçlarının açıklandığını duyuruldu. Fakat bazı YouTube kanallarında da bu şekilde söylendi. Bu sınav sonuçlarının açıklanacağı adresi olan aol.web.meb.gov.tr adresine girelim bakalım açıklanmış mı diye ben de girdiğimde sistemde çalışma olduğu söyleniyor arkadaşlar. Henüz yani büyük ihtimalle bu sizde de aynı şekilde çıkıyordur. Sistemde çalışma var diyor. Yani büyük ihtimalle yükleniyor. Henüz Açık Öğretim Lisesi sınav sonuçları açıklanmadı arkadaşlar. Yani bazıları uygulama indirim falan demiş ama siteden bakılıyor diye biliyorum ben. Hani uygulamadan bakan görmedim şu ana kadar. Ve herkes de bu sistemde çalışma var uyarısını alıyor. Şimdi benim tahminime göre 15 Mart haftası açıklanması gerekiyor. Yani belki bu şu an yükleniyor. Yarın da açıklanabilir. Belki de pazartesi 15 Mart haftası açıklanacak. Ben takip ediyorum arkadaşlar. Kanalımı takip ederseniz açıklandığı anda ben de videoyu yayınlayacağım. Umarım sınavlarınızdan iyi not gelir.